Merhaba, Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere Terazi burcunu anlatacağım. Haziran ayında Terazi burcunu ne bekliyor? Tarot destesine soracağız. Kahve telvesine niyet edip içtiğimiz teraziler adına neler çıkmış bakacağız. Evet, her zaman gibi önce tarot kartlarını karalım. Terazilerin adına niyet ederek karalım. Terazi burçları için. Sadece burcunuz değil, yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Yani burcunuz terazi ise, yükseleniniz terazi ise, ay burcunuz terazi ise bu videoya gelin, koşun koşun gelin demek istiyorum. Her zaman gibi bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Tüm terazilere niyet ediyorum. Bütünün hayrına terazi burçlarına niyet ediyorum. Sağ avucumu koyuyorum. Lütfen Haziran ayındaki terazileri kapsasın bu yorumlar. Sonra sol elimle sola doğru kesiyorum. Bir daha kesiyorum. Kartları topluyorum. 6 kart seçeceğim. 2 karakter çıktı. Bir kılıç onlusu çıktı. Devam ediyorum. Kahvemizi de açalım. Evet sevgili teraziler. Yüreğinizde kabarıklık var mı diye baktığımda biliyorsunuz ben ilk başta kahve falında yürekten başlarım. Yürekte bir kabarıklık maalesef ki var. Öyle dertleriniz derya olmuş şeklinde bir yürek kabarıklığı yok. Fakat yüreğinizde bir kabarıklık söz konusu. Nazar var mı? İkinci bakacağım konu olur her zaman. Nazar var. Hem de iki tane üzerinizde nazar var. Nazar için ne yapabilirsiniz sevgili terazi burçları? Yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. İçeceğiniz kadar bir bardak su alın. Suyun içine su koyun. Yani suyun içine su koyun ne ya?
<laughs> İçeceğiniz kadar bir bardak su alın. Bardağın içine su koyun. İster yarım bardak doldurun, ister tam bardak doldurun, fark etmez. Bardağın içine, yani suyun üstüne 3 kez 3 Felak, 3 Nas suresini okuyun. Toplamda yani 6 kere üfleyeceksiniz. En sonunda amin deyin, şifa niyetine için. Sesli olarak şifa niyetine deyin en sonunda. Bu nazara birebir iyi gelecektir. Lütfen suyun hepsini bitirin. O yüzden eğer susamadıysanız yarım bardağı da yapabilirsiniz. Üzerinizde 2 tane nazar var. Onun dışında ben yıkıldım artık, geri dönüşü yok benim için dediğiniz bir konu var. Sona geldik diyorsunuz. Bu konunun aşkla ilgili olduğunu kahve telvesinde de görüyorum. Sevgili teraziler, sevdiğiniz iki karakter vermiş. Aslan, Koç ya da Yay burcu olanlar veya Oğlak, Boğa, Başak olanlara gelsin. Sevdiğin burcu ya da yükseleni Aslan, Koç ya da Yay veya Oğlak, Boğa ya da Başak olabilir sevgili teraziler. Onunla ilgili bir yıkım yaşamışsın. Bir şekilde yıkılmışsın. Ayrılık sürecindesiniz ama adalet yerini bulacak diyor kartlar. Terk edip çekip gitti diyorsunuz. Buradan da bakıyorum. Çekip gitti diyorsunuz. Artık kararsızlık ve ikilem içerisindeyim. Ben onunla barışmak istiyor muyum? Bundan bile emin değilim diyorsunuz sevgili terazi burçları. Terk edip gitmiş ve sizin için yıkım gerçekleşmiş. Artık bir an önce ne olacaksa olsun diyorsunuz. Haziran döngüsünde bir sürü kararsızlığınız, düşünceleriniz, gelgitleriniz söz konusu. Bazı gerçekleri görüyorsunuz, görmek istemiyorsunuz sevgili teraziler. Aşkla ilgili. Onun dışında bugünlerde baş ağrılarınız, migren ataklarınız olabilir sevgili terazi burçları, sağlık hanesiyle alakalı. İş kariyere bakalım. İş kariyerle ilgili maddi zorluklar içerisindesiniz. 5 döngüdür. 5 hafta olabilir, 5 ay olabilir. Ayın 5'i, 15'i, 25'inden beri olabilir. Maddiyatla ilgili bir yıkım, bir eksi içerisindeyim diyorsunuz. Ama işler yoluna girecek. Çok daha iyi dönemlerin olacağını görmekteyim ben. İşlerin de yoluna gireceğini görüyorum. Aşkla ilgili özellikle bir yıkım yaşamışsınız ama yeniden doğacaksınız demek istiyorum. Şu kartları toplayalım. Şimdi dilek dileyeceğiz kahve falında.
Haziran ayında. Yıkım yaşadım diyorsunuz. İki tane nazar almışsınız aşkla ilgili ama her şeyin güzel olacağı bir döneme gireceksiniz. Maddiyatla ilgili zorluklar yaşıyorsunuz fakat bunlar aydınlanacak sevgili teraziler. Dilek dilemenizi istiyorum. Şu anda bir dilek dileyin sevgili terazi burçları. Yüreğinizden hızla akan birçok dilek olmasına rağmen bir dilek dilediniz. Dileğiniz kabul olacak fakat daha zamanı var demek istiyorum. Bir sayı tutun. İkinci bir dilek dileyin lütfen. 1 ile 10 arasında bir sayı tutun. Tuttuğunuz sayı 3 ise ikinci dileğiniz Haziran ayında. 3'ten büyükse Temmuz ayında, 3'ten küçükse Ağustos ayında kabul olacak. Evet, sizin için kısacık bir yorum yaptım. Her burçta olduğu gibi Haziran ayında bakalım terazi burçları neler bekliyormuş. Size uyumlandıysa, falımı sevdiyseniz 3 kez kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum demeyi. Size uyumlanmadıysa veya sevmediyseniz 3 kez evrene yolluyorum, evrene yolluyorum, evrene yolluyorum demeyi unutmayın. Evet terazi burçları. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.